Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ZArchiver'den yani nasıl e, G T A San Andreas indirilir onu göstereceğim. İlk önce buradan hani bak G T A San Andreas'ın adresi var, ona tıklayacaksınız. Aç diye bir düğme var, ona tıklayın. Yükleye basın. Şurada. Daha bunu yükledikten sonra daha işimiz çok kolay arkadaşlar. Daha sonra bakın şurada altına Data G T A San Andreas neye yazıyor. Bunu tıklayın. Çıkarta basın. Buradan çıkın, iki nokta var ya orada. Dataya gelin. Sonra bunu yapıştırın. Bekliyoruz. Bunu bekliyoruz. Bunun olması hiç gıcık değil arkadaşlar. Buna gıcık oluyor diyenler de var. Bunu böyle besenize sonuna kadar izletirim valla. Hiç de yavaş indirilmiyor. Hızlı indiriliyor. Olması da hızlı indiriliyor yine de. Kesin mükemmel. Her neyse. Öyle olacak. Bakın Camping Tay Tren Tornado diye bir şey var. Buna tıklayacaksınız. Burada da şu var Pro arkadaşlar, paralı. O yüzden onu A P K'dan indirin arkadaşlar. Şimdi bakın direkt olarak e, böyle indiriliyor. O indiriyor bu dosyayı. Daha sonra altına bakın com Rockstar Games G T A yazıyor ya. Tamamdır, işimiz bitti, artık çıkıp oynayabiliriz. Ben böyle öğrendim. Ben daha önce de video dışında oynadım. Bakın ben böyle öğrendim. Ben video dışında oynadığım için biliyorum. Çünkü ben bir YouTube'da gözü yaptım. Öyle yaptım zaten arkadaşlar. Şimdi birlikte de bir, bir tane arkadaşımız var. Ondan yaptım. Arap'ta veya Rus'ta fark etmez. Ondan yaptım. Geçelim buraya. Zaten bazı yerlerini şey yapmıyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunu başlattım. Ben buton olarak bunu seçiyorum arkadaşlar. Daha çok güzel oluyor benim için o. İstediğiniz oradaki butonları seçebilirsiniz. Her neyse. Seçtiğiniz diye bir durum yok. Bakın. Buradan şöyle gidelim. Allah. Benim Allah çiftçi olacaktı. Onları yaklaşmayalım. Bu oyunda polisler çarptı. Kesinlikle yok yani. G T A San Andreas indirmek için de arkadaşlar. G T A San Andreas indirmek isteyenler için güzel bir şey yani bu. G T A San Andreas'ı mesela indirmek istiyorsunuz. Ben de indirmek istiyordum hep. Sonunda buldum. Bu sene buldum daha. Daha sabah indirmiştim. Ee, oynuyordum. Şimdi hata verdi, tekrardan indirdim. Hem indirmesini de gösterip yaparken size de bir göstereyim dedim. Size de bir göz atın dedim. O yüzden şey yaptım. Ama size asla asla hata vermez. Ben nerede hata verdim. O yüzden. Şimdi çıkalım şuradaki bisikletten. Gidiyoruz. Evet, tamam. Benim telefonumda böyle gösteriyor. Sizin telefonunuzda başka bir şekilde gösteriyor. Doğrusunu göstermiyor. Bakın burada ise doğrusunu göstermiyor. Ve hızlı gidiyor konuşmaları gördüğünüz gibi. Koşma şeyini bile çok gösteriyor. O kadar iyi yani. Telefon sonuçta öyle söyleyeyim. Ama benim indirdiğim şekilde canınız olursa ölümsüz oluyorsunuz. Tek arabanın içinde ölüyorsunuz. Başka bir şekilde ölmüyorsunuz. Bu sitede oluyorsunuz, öyle inmiyorsunuz. Başka bir şekilde yakalanmıyorsunuz ve ölmüyorsunuz. Ölümsüzsünüz. Ben de dedim hatta kaç kere ölmedim. Yani ben ölmedim. Her neyse bakın harika yani, efsane bir mobil yapılış yani arkadaşlar yani yapmak isteyenler, tekrardan söylüyorum, yapmak isteyenler için ideal e, bir durum bu. Yani indirebilirsiniz. Her duruma karşı indirebilirsiniz yani. Tabii ki de düşük telefonlar için şey düşük e, böyle ekran bakın e, kalitesi de düşük olan telefonlarda bu çalışmıyor ve bunun için sim kartınız var ya, sim kartı var yani işte şey olmaması lazım. Bunu çıkartmanız lazım. Yoksa herhangi bir şeyde çalışmıyor arkadaşlar. Ben size yalan atmıyorum diğer YouTuber'lar gibi. Gerçekten yaptım. Kendi videomu bile atmıyorum o oyuna. Bir tane YouTuber var ya, kendi videosunu oyuna atmış. G T A beş ile ilgili. Ben de kandım tabii ki de, logo vardı. Yani arkadaşlar ben ona tabii ki de kandım. Göz çıkartıyordu, ben biliyorum.
Neyse, bakın olmadı. Adam bir tane G T A beş mobil videom vardı. Onu izlemeyi unutmayın. İzlemeyi. Ben açık dünya oynamak istedim. Onu oynayamadım ama vazgeçip onu attım. O da iyi bir video. Güzel bir video arkadaşlar. Oynamak isteyenler için tekrardan G T A beşi de. Güzel yani. Belki G T A beşin G T A San Andreas'ın modunu bulurum da. Bunu size de göstereyim arkadaşlar olursam. Ay, yüklemesini arkadaşlar size göstereceğim. Durun. Böyle hatalar verebilir bakın. Oyuna daha yeni başlıyorsanız gençler böyle şeyler verebiliyor. O direkt açtığınızda zaten. Devam edelim. Öyle verebilir arkadaşlar. Bakın bir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Uygulamayı yine başlat, uygulamayı kapat gibi şeyler geliyor. Evet bakın bize burada devam ettiriyor gördüğünüz gibi. Devam edelim oyunumuza. Özür dilerim arkadaşlar. Oraya kadar gelmiştim ama yapacak hiçbir şeyim yok. Allah'ım. Bisiklete bin hemen. <laughs> Öyle Facebook her mod var arkadaşlar. Ben F P S modunda ne bir sönme. Bak işte burada ne güzel bir. Neyse. Ben, ben her zaman yapamıyorum. Sevdirim oyunu bu sefer bitiririm. Hayır bitmeyecek.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, aranızda oynamak isteyenler varsa ee, güzel ve güzel bir sunucu var arkadaşlar. Bunlar da oynuyor. Bunun bir de multiplayer modları var böyle arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz. Onlar da çekmemi istiyorsanız, öyle videoları da çekmemi istiyorsanız ve arkadaşlar böyle videomu çekersem, böyle bir video çekersem arkadaşlar şey yapacağım. Ve arkadaşlar bakın sesler geliyor onlar. Böyle bir tane video çekeceğim. Parkta Brawl Stars'la ilgili gençler. Bu videoyu o yüzden on beş bin like atın. O da gelecek. Arkadaşım bana parayla seksen taş çekecek ya. Arkadaşlar gerçekten bana dedi ki gerek ya bana arkadaşım. Ama ben sorayım dedi. Olursa direkt zaten seninle e, sana çekerim dedi. Oo, seksen taş çekecek gerçekten. otuz üç tane taşım vardı oyunda, daha iyi oldum. Bazı yerlere konuşma yapmıyor, duyulmuyor arkadaşlar. Duyulur mu ben de bunu bilmiyorum. Her neyse yüz otuz iki dakika. Şimdi ben de size şimdi bir e, Rusya bir Arap'la bir tane arkadaş var, bir tane çocuk var. Ondan öğrendim arkadaşlar. Onun Mediafire link yazarsınız çıkıyor arkadaşlar. Zaten Andreas Mediafire link yazıp çıkıyor. Ee, oyun. İsterseniz oynayayım ben size sadece.
Geldim. Hatta ben size on iki dakikada nasıl indirildiğini göstereceğim. Nereden indirdiğimi, hangi kimliğiyle, hangi adamları indirdiğimi size bir göstereyim. Ve daha sonra nereden indirdiğimi göstereceğim ve daha sonra videomuzdan bitecek arkadaşlar. Evet, on beş bin like gelmesini istiyorum. Siz yaparsınız. on beş bin like yaparsınız. on beş bin on beş bin like. Bu kadar çok emek vererek yükledim, indirdim, her şeyi yaptım. Siz de bana bir on beş bin like yaparsınız arkadaşlar. Her neyse, isterseniz şimdi nasıl indiriliyor ona bakalım. Yani nasıl indiriliyor onu göstereyim. Ee, yapacağımız iş çok kolay. İnternet açıp YouTube'a giriyoruz. Herkes biliyor. YouTube'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan bakın. Şunu yazacaksınız. Ee, dakika açılsın YouTube. Açılsana YouTube ya. <laughs> Bir şey göstereceğim. Açılma, açıldı da açılmasına. Her neyse buradan bunu yazacaksınız. Durun bir dakika bakın. Bunu yazın. Bakın bunu yazacaksınız. Bakın şuna yazın. Onu yazdıktan sonra arkadaşlar ara tuşuna basıp arayın. Daha sonra bakın. Şurada üçüncü sayfada bakın bir tane kara download'dan basan diye bir şey var. Buna tıklayın. Biraz ses kısacağım zaten. Buna basın. Evet, şimdi buradan aşağı inelim. Bakın burada. Hem şeyini indireceksiniz bakın. Hem Download A P K San G T A San Andreas nasıl indireceksiniz? Bak bu kaç megabaytlık olduğunu söyleyeceğim oyunları. Bu on iki megabaytlık. Evet, bir gelelim yayını göstereyim. Onu dokunarak indirim, ben indirmeyeceğim zaten bende olduğu için. Ve diğeri ise arkadaşlar şurada bir bakalım. Data. Bakın bu. Data olan bakın şunu tıklayın. Arkadaşlar tıkladıktan sonra siz işte arkadaşlar gelirsiniz o yerlere. O da üç yüz megabaytlık bir şey. Yani arkadaşlar buradan indirdim. Siz de yapabilirsiniz. Evet. Bu doğru yani. Benim indirdiklerimin hepsi doğru arkadaşlar. Gençler. Hmm, yani böyle kısacası benim oynadığım oyun. Böyle oynuyoruz. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bye bye.